Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kasaba Doktoru dizisinin Leyla Doktor karakterine can veren oyuncularından biri olan başarılı ve sevdiğimiz oyuncumuz Hazal Subaşı'nın özel ve muhteşem bir görüntüsüyle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.